Kadınlara ev yakışır diyenlerden misiniz yoksa çalışmak istedikten sonra her iş yakışır diyenlerden mi? Bugün sokağa kadınlara hangi meslek yakışır diye sorduk.
Kadınlara en çok hangi meslek yakışır sence?
Çalışmak.
Kadınlara kadınsı meslek yakışır. Hangi meslek yakışacak yani? Kadın tutup erkeğin işiyle çok uğraşmaması lazım. Erkeğin de kadın işiyle uğraşmaması lazım.
Öğretmen, doktorluk.
Kadınlara evi yakışır. Kadınlara evi yakışır.
Her meslek yakışır.
Savcı, hakim, doktor, avukat, öğretmen.
Eczacılık.
En yakışan kadına öğretmenlik diyeyim yine. Ama önce anne olmaları lazım.
Ev işleri, çocuk bakma.
Kuaförlük yakışır. Mesela ben kendim kuaförüm, kuaförde çalıştım. Kuaförlük yakışır, kuaförlük güzel.
Bence öğretmenlik, hemşire.
Vallahi konfeksiyonda çalışanlar yakışır.
Kadınlar her mesleği yapabilir.
Annelik.
Vallahi kadınların tercihine kalmış. <laughs> Hangisini isterlerse onu yaparlar.
Vallahi sana bir şey söyleyeyim, her meslek yakışır. İster boyacı, ister marangoz, ister muhasebe, hepsi yakışır, gözünü seveyim. Yeter ki çalışsın insan.
Kadınlar neyi severse, neyi yapmak isterlerse, severek yaparlarsa her iş yakışır.
Gücü yetiyorsa her şey yakışır.